Herkese yeniden merhaba. Evde kaldığımız bu günlerde daha eğlenceli vakit geçirebilmek için ve size de daha eğlenceli vakit geçirebil- geçirtebilmek için bir video serisi yapıyorum biliyorsunuz ki. Sizce ne yapacağız? Ablamla beraber size smoothie'ler yapacağız. Tok tutan, evde rahatça yapabileceğiniz dört farklı size smoothie tarifi vereceğiz. Bunlar gerçekten çok güzeller. Yani iki, iki tane ablamın tarifi olacak, iki tane benim tarifim olacak. Hangisi daha güzel bunu seçeceğiz sonunda.
Birbirimize mi puan vereceğiz?
Evet. Neyse, puanlama sistemimizi annem yapacak. <laughs> Hangisi daha güzel diye.
Yo.
Evet. Neyse, hangisinin daha güzel olduğunu gerçekten dürüstçe birbirimizi tadarak karar vereceğiz. O zaman şimdi size ne malzemelerimiz var onları söyleyelim. Biliyorsunuz ki yulafı artık her şeyin ham maddesi olarak kullanıyoruz. Çok aşırı sevmesem de bazı yaptığım şeyleri seviyorum yulafla.
Güzel oluyor ya.
Evet, smoothie güzel oluyor. Bu arada bunu, bu yaptığımız smoothie'yi bir öğün olarak <laughs> tüketin. Eğer bunu bir yemeğin üstüne falan yerseniz, içerseniz yaptığınız kıvama göre kilo yapar. Denendi, onaylandı.
Herkes uzun uzun kahvaltılar yapıyor. Aslında kahvaltı yerine bunu içip
Direkt hayatınıza devam edebilirsiniz.
sonra
Evde kaldığınız günlerde güzel beslenin.
ama hep bir şeyler yesi geliyor. Şöyle olabilir mi? Hep bir şeyler yesin geliyor ya. Onun yerine ye bunu. Normal yemeğini ye, bunu da hep bir şeyler yediğinin yerine ye.
Aynen. Mesela bir tane termos hazırlayın. Ara sıra canınız sıkıldığında için hem tatlı hem ekşi her türlü şeyi bence karşılıyor. O yüzden güzel. Malzemelerimize devam ediyoruz. Tabii ki de yulafımız var. Ben bir tane kahveli tarif yapacağım. Onun için kahve demledim ve soğuttum. Bayağı soğudu. O bu.
Nutellalı.
Nutella. Sonra ablamın sevdiği, benim hiç sevmediğim fıstık ezmesi hiç sevmiyorum.
Bayılıyorum. Tadı çok güzel oluyor.
Fıstık ezmesinden nefret ederim.
En sevdiğim.
Benim en sevdiğim. Ananasımız, narımız ve de muzumuz var. Çilek, kivimiz var meyve olarak ve tabii ki de biz sütle yapıyoruz. Bir sürü video izlemiştim bu arada. Videoda işte badem sütü, işte neydi şu kokonat suyu, bir sürü şeyle yapıyorlar ama biz bildiğiniz halis mulis sütle yapıyoruz. İsterseniz yarım yağlı sütle de yapabilirsiniz.
Ama şeyle de güzel oluyor. Proteinli sütler satılıyor ya.
Ha evet evet evet.
Ona da lezzetli oluyor.
Yani eğer spor yapıyorsanız, mesela ben spora da başladım, bunun da videosu gelecek. Spor yapıyorsanız proteinli sütle yapabilirsiniz. Eğer kalorisi az olsun istiyorsanız da yarım yağlı süt kullanabilirsiniz ya da yağsız süt. O zaman ilk smoothie tarifimizle başlayalım. Önce size kahveli smoothie yapacağım. Bu arada ben kahveyi çok seviyorum. Evde kahve içen tek kişi benim hatta bizim evde.
Smoothie makinesini ben aldım bu arada.
Kahveli olanı esas neyli yapacağız? Muzlu. Bunları birazcık daha küçültelim. Yeter mi bu kadar muz?
Hayır, biraz koy tadı gelsin. Kahve zaten tadını çok bastıran bir şey.
Bir tane daha o zaman tüm muzu bitirdim.
Tamam.
İçine biraz çilek de katabiliriz ekşisin diye. Ben seviyorum. Birazcık çilek.
Herkes kendi isteğine göre istediği her şeyi koyabilir. En eğlenceli kısmı bu zaten.
Çileğin tadını muz aşırı derecede bastırıyor gerçekten. Yani muzu şu an çilek koydum. Çilek aslında çok tat vermeyecek.
Çilek tadı gelmesini istiyorsanız çileği çok koyun, muzu çok az koyun.
Tek çilek koymamız lazım.
Muzu çok koyarsanız tadı gelmiyor.
Evet, muz çok bastırıyor. Ben birazcık da bunun için aslında şey koymak istiyorum. Kakao. Ben bu kakaonun verdiği aromayı seviyorum. Bu arada kakaoyu çok koymayın. Çünkü kahvede olduğu için hmm, açamıyorum. Çok acı bir şeye dönüşüyor.
Hmm, tat mı verecek şimdi bu?
Evet, veriyor.
<laughs> Peki.
Ya bir rahat bırakır mısın? Ben seninkine karışırım ha.
Görüş. Şimdi hemen tüketeceksen, biraz zaman geçip tüketeceksen, yulafı eğer çok fazla koyarsan aşırı derecede katılaşıyor. Tamam yeterli, o kadar abartmayalım kardeşim.
Şimdi süt. Kahve. Evet. Çok güzel gözüküyor.
Hmm. Dur. Oku.
Böyle bir rengi var şu an. Tam gözükmeyecek, ışık çok açık çünkü. Birazcık çilekten dolayı rengi değişti gibi.
Hafif pembemsi ama kahverengiye yakın bence.
Kahverengi ve pembe gibi bir renk oldu.
Çok güzel. Keşke kıyafet rengi, kıyafet olsa bu renk.
Hiç tatlı bir şey katmadık bunu.
O senin problemin.
Ben buna tatlı bir şey katmayı unuttum.
Bal ekle.
Evet. Arkadaşlar bir kaşık da bal koyuyoruz.
Aç.
Evet.
En son bakacağız tadına.
Evet. Wow.
Oo, harika.
<laughs> Göz kararı e, tam bardağımız kadar yaptım.
Nasıl denk geldi?
Birinci smoothie tarifimiz buydu arkadaşlar. Evet, şimdi ilk smoothie'mizi yaptık ama daha tadına bakmadık. Hepsinin tadına en son bakacağız. Burada çok güzel gözüküyor.
Benim tarifim. Ben neler koyuyorum?
Evet.
Çilek.
Çok güzel bir tarif.
Çilek var çünkü. Şimdi şöyle biraz nar.
Biraz sesli konuş.
Nar koyuyorum.
Evet. <laughs> Kaşığımız nerede?
Yulaf koyacağım ben. Bekleyeceği için ben iki kaşık koyacağım.
Kesinlikle benimkiler daha güzel olacak.
Bunun kötü olma ihtimali yok. Tabii ki de.
Benim kadar iyi şeyini ayarlayabilecek misin acaba?
Ve tadın en güzel kısmı.
Bunu kesinlikle bir öğün olarak tüketin.
Geliyor. Bir, iki, üç. Çok güzel bir rengi var.
Evde kaldığımız günlerde kiralık aşk izliyoruz biz.
Öleceksin.
Yandım. Diskalifiye. Seninki çok mama gibi oldu.
Tada! İşte değil.
Az kaldı.
Az mı? Ya yemin ederim böyle bir şey yok. Kıskanç kardeş terörü. Arkadaşlar bakın. Kıskanç kardeş terörü.
Şimdi üçüncü smoothie'mizdeyiz ve Nilgün'ün smoothie'si. Aa, Nilgün'ün mutfağının introsunu vermeyi unuttum.
Hayır.
O zaman Nilgün'ün mutfağı.
<laughs>
Evet, Nilgün'ün mutfağında devam ediyoruz. Şimdiki tarifimizin renginin sarı olmasını istiyorum. O yüzden ananasla yapacağım. Bu arada ananas çok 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 severim. Yer misin?
Bence.
Hmm. Ananasın antioksidan özelliği var. Ve aynı zamanda tadı çok ama çok güzel.
Bence sarı olmasını istiyorsak ananasını bol koyalım.
Nasıl koyacağım?
Ama tadını çok bastırır mı muzun hepsini koysak?
Bastıracak, o yüzden hepsini koymayayım bence de. Ve tabii ki yine yulafımız. Buna yulafı çok az koymayı istiyorum. Çünkü bu gerçekten sıvı bir içecek olsun istiyorum. Şeyini zaten üç tane koyuyorduk.
Yeter. Yine karıştı. Ablalık müessesesi bunu gerektirir. Kardeşin yaptığı her şeyi karışacaksın. Yeter kardeşim.
Bence çok güzel olacak. Ve süt. Gerçekten evden çıkabilseydik badem sütü falan almayı planlıyordum ama bunun için evden çıkmamalıyız diye düşündüm ve stay home, stay safe. Anlıyor musunuz?
Yes.
Ya çok güzel oldu. Üçüncü Nilgün'ün harika tarifi.
Evet, sarı da güzel oldu. Şimdi sıra bende.
Çünkü ben yaptım.
Yeşil. Kivili yapacağım ben.
Kivi seçmede ben bir guruyum. Çünkü kivi çok seviyorum.
Hmm. Bence işte tatlı değil. Neyse arkadaşlar.
Çok güzel.
Ya benimkisine elini koymaz mısın? Ya ben senin tarifine karıştım mı?
Karıştı.
Hayır.
<laughs> O kadar videomuza ne güzel kardeşsiniz yazdınız yazdınız, sonuç görüyorsunuz.
Azıcık karıştım.
Gerçekler. Tüm gerçekler.
Süt bitti.
Ah, evde sütümüz yok.
Bilerek mi bana az süt şey yaptın?
Bu arada smoothie yapıp zayıflayacağız derken tüm meyveleri yemem.
Sakın. Tamam. Şimdi karıştıracağız. Oo! Kiviyi çok kattım oldu işte. Çok iyi ya.
Harika bir renk.
Dur biraz daha karıştıracağım. Beğendin mi?
Kivide ne renk varmış be.
Var işte.
O kadar yaptım yaptım ama haksızlık ya. Bir kısmını kameranın önüne döker.
Ya resmen yeşil oldu.
Harika oldu ya. Bildiğin kivi.
E böyle işte. Oh çok güzel oldu. Eline de sağlık.
Elime de sağlık diyor.
Bir karıştıralım.
Bunlar kiminlerin yaptığı.
Hep çilek ve yeşil ve şey ben yaptım.
Arkadaşlar yaptığımız tüm smoothie'lerimiz şu an burada.
Bir karıştırayım şöyle kendine gelsin.
Şunun açısını değiştireceğim. Hatta direkt şuraya koyacağım. Evet arkadaşlar yaptığımız tüm smoothie'lerimiz şu an burada. Yalnız en az benimki oldu.
Olsun şu an. Kaşıkla bakalım tadına.
Tadına bakıyoruz. Tamam aynen.
Sağ baştan başlayalım.
Sağ baştan başlayalım.
Sen, yok bu kim yapmış?
Bu ben.
Sen, ben, sen, ben. Tamam mı?
Aynen. Ben önce.
Aynı anda tadına bakacağız. Kaşığımızı alacağız aynı anda.
Tamam. Al sen de. Dökülecek ama dökülüyor.
Dökülmez dökülmez.
Hadi ya.
Dur kanki.
İki, üç.
Yani güzel.
Güzel.
De şeker az.
Şekeri az. Biraz şekerleyebilirmişiz gerçekten ama çok güzel.
Şekersiz olması çok hoşuma gitmedi.
Ben beğendim. Ananaslı olduğu için ananası çok severim. Güzel.
beş üzerinden kaç puan verirsin buna?
beş üzerinden üç.
Ben de üç. Ben de üç.
Şimdi bunda sıra.
Tamam. Aynı anda, tamam mı?
Dur. Bu çorba bildiğin.
bir.
iki, üç.
Efsane.
Çok güzel. Ya Nutellalı bu yani.
Harika. Bir daha gel.
Niye bir daha?
Tamam. Çünkü çok güzel. İki tane yemeği hak ediyor.
Dibini görüyormuşuz. beş üzerinden beş.
<laughs> Maybelline'li kız var ya, onun gibi ben de. Ben buna beş veriyorum.
Ben de beş veriyorum. Kahveli. Aa, çok sıvı olmuş. Bu direkt içecek arkadaşlar ki spordan önce sonra için diye sen bunu beğenmeyeceksin asla.
Aa, önce içtim. Hmm.
Hmm, çok güzel.
Güzel. Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim.
Başarılı. İkisi arasından hangisini içersin?
Ben bunu içerim.
Ben bunu içerim tabii ki de, daha tatlı çok.
Ama sen çilek seviyorsun, ben kahve seviyorum zaten.
Evet.
Ama bu da beş. üç, beş, beş veriyorum.
üç, beş, dört.
Şerefsiz.
Çünkü biraz tatlı değil.
Kahve sevmiyorsun çünkü. Ben de, ben de buna dört veriyorum.
Soğuk seviyorum.
Aa, dört veriyorum.
Hayır.
Bana ne?
Hayır. Zuhal, <laughs> Zuhal Topal'la Sofrada'yı görmedin mi? Puan gördükten sonra değiştirmek yok.
Değiştirirsin. Hayır, hayır.
Hayır.
Eksik vardı.
Hayır, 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 hayır. Değiştirmek yok.
Çok güzel kivi.
Rengi çok güzel.
Ben kivi çok severim.
<laughs> Ben sevmiyorum. <laughs> Yutamadım.
Acı.
Bence kivinin mevsim olmadığı için de olabilir.
Saçmalama, kivinin tadı harikaydı. Buna puanım bir.
Sıfır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu videoda bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biz yaparken <laughs> bayağı eğlendik.
Eğlendik. <laughs>
Videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda, videonun ne olduğuna şu an daha karar vermedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Eğer farklı video önerileriniz varsa bu evde geçen zaman zarfı için önerilerinizi mutlaka yorumlara yazın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
Saçlarım nasıl?
Bye.
Çok güzel ya.
Bye. Kapatamıyorum. Bye.
Ben yetişirim, sen yetişemezsin. Boyun kısa.